Arkadaşlar bugünkü Future Fight Marvel yani Future Fight yeni bölümümüze hoş geldiniz. Ee, hastayım. Göğsüm acıyor. Şey, birkaç gün video gelmeyebilir. <coughs> Çok hastayım çünkü. Kusmuştum. Şimdi göğsüm acıyor. Yine onun için yani video çekmeye çalışacağım. Yani. <coughs> Bunları falan gösteriyor. Her zamanki gibi. Altıncı bölümdeyiz. Başlayalım. Acaba. Tamam tamam. Şu geçte alarm yazıyorlar hep. Biraz saçma olmuş değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Saçma mı değil mi diye. Hala yüklüyor. <coughs> Bugün anneanneme gideceğim. Anneannem orada çekeceğim videoyu. Merak etmeyin. Ya dün bir yağmur yağdı arkadaşlar. Her yer gürlüyor. Sizin oralarda yağmış mıdır bilmiyorum. Her yer bildiğiniz böyle çatır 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 şey yani. Çıldırmış yani. İki gün çok sıcak olduğundan fazla yağmur toplamışlar. Toplanmış. Top işte birikmiş. Toplanmış falan diyorum. Ben saçmaladım. <coughs> Boğazım da birazcık şey. Şöyle. Kaptan Amerika'ya geçelim. Ve burada bekliyoruz. <coughs> Şu anda evimdeyim. Evet. Çat çat çat. <coughs> Acaba ben kostümü giydim mi? Galiba giydim. Belki kostümlerin daha farklı güçleri de olabilir. Yani onu bilmiyorum.
Bir yardım neymiş ki? Devam ediyoruz. Aha. Bir tane manyak çıktı. Bin canı var. Eski işte eski. Şöyle ateş toplarını gönderelim ona. Çutur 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 çutur. Çutur çutur. Puf, puf, puf. Da da da. <coughs> Adam acayip gönderiyor. Baksanıza. Evet. Yükseltme paketi. Zırhını falan güçlendirelim. Şu Iron Man'in. O ilk değil tamamı ödülü. Tamam. Geç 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 geç. Bir dakika. İçeriden ses geliyorsa. Hey. Adamın nereye gitti? Bu ne ya? Allah. Hı. Şu Iron Man'in zırhını güçlendirelim. Ekipman. Zırhını güçlendirmemiz lazım. Güçlendirelim hemen. O iki savunma gücü arttı. Güçlendirme sonucu. Üç tane istiyormuş. Dokuz tane kaldı. <coughs> Kaptan Amerika'nın Kaptan Amerika'yı da hemen geliştirelim. yedi yüze bam diye şeyini güçlendirmek. Oo, bu neymiş? Hmm, şunu iyileştirelim. Sonucu fiziksel bir artı. Güçlendir.
Bu ne be? Ya. İçeriden ses geliyor olabilir arkadaşlar. Bunun için daha uzak bir yere geldim. <coughs> Şu onunkini geliştirebildikse o zaman bunları da geliştirebilirim. Şunlar neymiş ki? Bunun zırhını falan çok verdim. iki artı bir artısı var. iki iki artılı başarım mı? Geleceği başarım. Al. Tamam. Al. Tamam. Al. Tamam. <coughs> otuz çip mi? Ne işe yarıyor ki? Neyse. Bir dakika, bir dakika. Neyse, şeyi de güçlendirek. Şahin göze hiç vermedik ya. Şahin göz, Şahin. Burası değil. Ay takım ne ya, takım ne arkadaş. Bu neymiş ki? Oo, silahları. Silah ok. Ok. Hmm. Hepsini geliştir. Şu yayını geliştir. <coughs> Güçlendirme sonucu. Şahin. Bir de bir, bir de bir yerin dibine gir. Bugünkü bölümümüzde bu kadar. Yorumlara ne istediklerini, ne istediğinizi yazın. Abone olmayı unutmayın.